Evet değerli dostlar, değerli tüketiciler. Ee, E C A Proteus e, bir cihaza geldik. Cihaza geldiğimizde sıcak suyumuzu açtığımız zaman bütün sıcak suyun peteklere gittiğini, arızasını tespit ettik. Şu elimizde gördüğünüz step motoru ve e, üç yollu tamir takımı dediğimiz şu parçamızı değiştirdik. Sıkıntıyı giderdik. E, şu anda cihazımız güzel bir şekilde sıcak suyumuzu veriyor. E, güzel bir şekilde verimi aldık. E, toparladık. Diğer eksiklerimize baktık. Onları takip ettik. Var mı sensörümüzü, mesela sıcak su sensörümüz, kışlık bakımlar olmazsa olmaz her zaman diyoruz. E, bunlara dikkat edeceğiz. E, tasarruf dolu günler diliyoruz. Kışa girmeden kış hazırlıklarınızı mutlaka yaptırınız. Hayırlı, bereketli günler diliyorum.